Dur. Arkadaşlar akrep yakaladık. Bir dakika dur. Nerede o? Orada mı hala? Bakın. Bakın burada. Kocaman. Ha, anne doğurmak üzere. Bak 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 bak. Ha, numara yapıyor. Bakın kaptı. Zehir verdiğini sanıyor.
İğnesine bak. Görüyor musun? İncecik.
Gördünüz mü iğnesini arkadaşlar? Bakın. Kameraya yansıdı az bir şey. Bunların daha büyüğü oluyor. Bizim tarlada en büyükleri bunlar. Tarlada akrep dolu zaten. Akrep yuvası bildiğin.
Bakayım iyi çekmiş misin?
Görüyorsunuz.
Dur şu görüntüsünü alayım.
Bak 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 bak. Kırkaçları açar birazdan. Bak. Nereye?
Düzce Yığılca'da yaşayan akrep türü.
Evet.
Öldürelim mi?
Öldürelim bence.
Öldürelim değil mi?
Hı hı.
Hadi öldürelim. Bizi öldürmeden biz onu öldürelim hadi. Karıncalar yesin karıncalar. Karıncalar alın.
O karıncalar saldırdı.
Alın.
Bakın bir dakika bir dakika. Size bunu da göstermek istiyorum. Dur dur. Bayağı yaklaştı. Karıncalar saldırı, bakayım karıncalara ne yapacak? Kendini saldı baba.
Karıncalar öldürüyor.
Kendini saldı. Hani öleceği zaman kendini salıyor ya akrepler. Kaçıyorlar veya kendini salıyorlar. O karıncalar iyi anda saldırdılar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi akrebi gösterdim.
Allah belasını versin ya. Ondan sonra akrep fonksiyonuna götürmesi
Kendinize iyi bakın. Bir dakika dur, flaşı açayım belki daha yakın.
Bunu verme bana.
Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Tamam.
Bay bay.